Selamlar millet. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu, Amor Fati'yi konuşacağız. Amor Fati, Latince kaderini sev demek. Yani hayatımızda olan her şeyi, iyi veya kötü, kabullenmeyi anlatıyor. Tıpkı İzmir'in sıcağını, soğuğunu kabullendiğimiz gibi. Hayat bazen güzel, bazen zorlu değil mi? Amor Fati bize bu iniş çıkışlarla barışık olmayı öğütlüyor. Her şeyin bir sebebi olduğuna, her deneyimin bize bir şeyler kattığına inanıyor. Unutmayın, kaderimize razı olmak, teslim olmak demek değil. Aksine, hayatın akışına ayak uydurmak, zorluklar karşısında bile pozitif kalmak demek. Tıpkı denizin dalgalarına karşı koymak yerine, onlarla birlikte sörf yapmak gibi. Amor Fati, sadece bir felsefe değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzı, bizi daha güçlü, daha dirençli ve daha mutlu bireyler yapar. Hayatın her anını, her deneyimini kucaklamak, bizi daha derin bir anlayışa ve daha büyük bir huzura götürür. Bu felsefe, Stoacı filozoflar tarafından geliştirilmiş ve zamanla birçok insanın hayatına ilham kaynağı olmuştur. Stoacılar, hayatın kontrol edemediğimiz yönlerini kabul etmenin ve bu yönlere karşı direnç göstermemenin önemini vurgular. Bu, sadece kişisel huzurumuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Amor Fati, bize hayatın her anını, her deneyimini kucaklamayı öğretir. Meditasyon ve farkındalık pratikleri, Amor Fati felsefesini benimsememize yardımcı olabilir. Bu pratikler, zihnimizi sakinleştirir ve bizi şu ana odaklanmamıza teşvik eder. Böylece, hayatın getirdiği zorlukları daha kolay kabullenir ve onlarla başa çıkabiliriz. İzmir'in değişken havası gibi, hayat da sürekli değişir. Bazen güneşli, bazen yağmurlu, bazen de fırtınalı olabilir. Ancak her hava durumu, her deneyim bize bir şeyler öğretir ve bizi daha güçlü kılar. Zorlu bir patikada yürümek gibi, hayatın zorlukları da bizi sınar ve geliştirir. Bu zorluklar bizi daha dirençli ve daha kararlı yapar. Amor Fati, bu zorlukları kucaklamayı ve onlardan öğrenmeyi öğretir. Yoga ve diğer beden-zihin pratikleri, Amor Fati felsefesini hayatımıza entegre etmemize yardımcı olabilir. Bu pratikler, bedenimizi ve zihnimizi güçlendirir ve bizi daha dengeli ve huzurlu bireyler yapar. Günlük tutmak, düşüncelerimizi ve duygularımızı anlamamıza yardımcı olabilir. Bu, Amor Fati felsefesini benimsememize ve hayatın her anını kucaklamamıza yardımcı olur. Her deneyim, her duygu, bize bir şeyler öğretir ve bizi daha derin bir anlayışa götürür. Hayatın akışına ayak uydurmak, zorluklar karşısında bile pozitif kalmak demektir. Bu, bizi daha güçlü ve daha dirençli bireyler yapar. Amor Fati, bize bu gücü ve direnci kazandırır. Hayatın fırtınaları bizi sınar ve geliştirir. Ancak, bu fırtınaların ardından gelen gökkuşağı, bize umut ve huzur verir. Amor Fati, bu umut ve huzuru kucaklamayı öğretir.
Tıpkı denizin dalgalarına karşı koymak yerine, onlarla birlikte sörf yapmak gibi, hayatın zorluklarına karşı koymak yerine, onlarla birlikte hareket etmeyi öğrenmeliyiz. Bu, bizi daha mutlu ve daha tatmin edici bir yaşama götürür. Hayat hiç de kolay değil, biliyoruz. Hepimizin karşısına zorluklar çıkıyor. Bu zorluklar bazen beklenmedik anlarda gelir, bazen de uzun süreli mücadeleler gerektirir. Ancak her bir zorluk, içinde bir fırsat barındırır. Önemli olan, bu zorluklara nasıl baktığımız. Zorlukları birer engel olarak mı görüyoruz, yoksa onları aşmak için birer fırsat mı? Hayatın bize sunduğu bu anlarda, bakış açımızı değiştirmek büyük bir fark yaratabilir. Amor Fati bize, zorlukları büyüme fırsatı olarak görmeyi öğütlüyor. Bu felsefe, her ne olursa olsun, yaşadığımız her deneyimi kabul etmeyi ve ondan öğrenmeyi teşvik eder. Zorluklar, bizi daha güçlü ve daha dirençli kılar. Nasıl ki incir ağacı rüzgara karşı direnerek daha güçlü kök salıyorsa, biz de zorluklarla mücadele ederek daha güçlü oluyoruz. Her rüzgar, ağacın köklerini daha derine iter, her fırtına, onu daha sağlam yapar. Biz de aynı şekilde, her zorlukla karşılaştığımızda, içimizdeki gücü keşfederiz. Zorluklar, bizi sınırlarımızı zorlamaya ve potansiyelimizi ortaya çıkarmaya teşvik eder. Her zorluk, bize yeni bir şeyler öğretiyor, bizi daha dirençli hale getiriyor. Tıpkı bir tırtılın kelebek olma sürecinde yaşadığı zorluklar gibi, biz de her mücadelede yeniden doğarız. Tıpkı İzmir'in dar sokaklarında araba kullanmayı öğrendiğimiz gibi, sabırla, azimle üstesinden geliyoruz. Her dar sokak, her zorlu viraj, bize sabrı ve azmi öğretir. Hayatın her anında bu dersleri hatırlayarak, daha güçlü ve daha dirençli bireyler oluruz. Sevinç, üzüntü, öfke, heyecan. Hepimizin duyguları var. Bu duygular hayatımızın her anında bizimle birlikte. Bazen bizi mutlu ederler, bazen de zorlarlar. Ama her biri içsel yolculuğumuzun bir parçasıdır. Peki, bu duygular bize ne anlatmaya çalışıyor? Duygularımız, iç dünyamızın aynasıdır. Onlar bize kendimiz hakkında önemli ipuçları verir. Amor Fati, duygularımızın farkına varmanın önemini vurguluyor. Her duygu, bir mesaj taşır. Bu mesajları anlamak, kendimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olur. Duygularımızı bastırmak yerine, onları anlamaya çalışmalıyız. Onları kabul etmek, içsel huzura ulaşmanın ilk adımıdır. Tıpkı kordonda güneşin batışını izlerken hissettiğimiz huzur gibi, her duygu bize kendimizi daha iyi tanıma fırsatı sunuyor. Meditasyon yapmak, günlük tutmak, doğayla iç içe olmak, duygusal farkındalığımızı artırmamıza yardımcı olabilir. Duygularımızı anlamak, onlarla barışmak ve onları kabul etmek, içsel yolculuğumuzun en önemli adımlarıdır.
Bu yolculuk, kendimizi keşfetmemize ve daha huzurlu bir yaşam sürmemize yardımcı olur. İçsel yolculuğunuzda her duygunun bir anlamı olduğunu unutmayın. Onları dinleyin, anlayın ve kabul edin. Bu, kendinizi daha iyi tanımanın ve daha mutlu bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Hayat, nasıl bakarsak öyledir. Bardağın boş tarafına mı, yoksa dolu tarafına mı odaklanıyoruz? Amor Fati, olumlu bir bakış açısının önemini vurguluyor. Elbette her zaman kolay değil ama olumsuz düşünceleri fark edip onları olumlu olanlarla değiştirmek mümkün. Tıpkı İzmir'in trafik keşmekeşinde bile güzel bir şarkı açıp keyfimizi kaçırmadığımız gibi. Kimse mükemmel değil. Hepimiz hata yaparız. Önemli olan, hatalarımızdan ders çıkarmak ve kendimize karşı şefkatli olmak. Kendimizi sürekli eleştirmek yerine, olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Tıpkı boyoz yerken kırıntılarını döksek bile kendimizi affettiğimiz gibi. Unutmayalım ki, kusurlarımızla, hatalarımızla bir bütünüz. Hayat, tıpkı bir tren yolculuğu gibi. Önemli olan, yolculuğun tadını çıkarmak. Geçmişte yaşamak veya gelecek için endişelenmek yerine, şu ana odaklanmalıyız. Tıpkı kordonda oturup martıları izlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız gibi. Anı yaşamak, nefes alıp verişimizi hissetmek, minnettarlık duymak, hayatı dolu dolu yaşamak demek. İnsan, yalnız yaşayan bir canlı değil. Hepimizin ait olma, sevgi ve destek görme ihtiyacı var. Ailemiz, arkadaşlarımız, komşularımız, hepsi hayatımızda önemli bir yere sahip. Tıpkı İzmir'in sıcakkanlı insanları gibi birbirimize destek olarak zorlukların üstesinden daha kolay gelebiliriz. Peki, Amor Fati'yi hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? İşte size birkaç pratik adım. Her gün için minnettar olduğunuz şeyleri yazın. Nefesinize odaklanarak meditasyon yapın. Doğayla iç içe vakit geçirin. Hobilerinize zaman ayırın. Kendinize iyi bakın. Göreceksiniz ki, küçük adımlarla büyük değişimler yaratmak mümkün. Hayat bize sürekli yeni şeyler öğretiyor. Başarılar kadar, başarısızlıklar da değerli. Önemli olan, yılmadan yolumuza devam etmek. Tıpkı denize atılan ağların boş dönmediği gibi, her deneyim bize bir kazanım sağlar. Unutmayalım ki, hayat bir öğrenme süreci ve her yeni gün yeni bir fırsat. Amor Fati, kaderimizi kabullenmeyi ve sevmeyi öğütlüyor. Bu felsefeyi benimsediğimizde, kontrol edemeyeceğimiz şeyler için endişelenmeyi bırakıyoruz. Geçmişin pişmanlıklarıyla veya geleceğin belirsizliğiyle yaşamaktan kurtuluyoruz. Anı yaşıyor, elimizdekiyle yetinmeyi öğreniyoruz. Minnettarlık duygusu gelişiyor, hayatın güzelliklerini fark ediyoruz. Amor Fati, bize kaderin hediyesi olan özgürlük ve huzura giden yolu gösteriyor. Bu yolda ilerlemek, hayatımızı daha anlamlı ve doyumlu hale getiriyor.